Sizlerle birlikte Asphalt dokuz oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız bugün. Ah, yeni sezona geçebilecek miyiz? on beşinci bölüme geçebilecek miyiz? Bakalım neler yapacağız. Evet, senin kendi bütün arabaların benzin iptal. İyi o zaman bana ne? Neyse. Ücretsiz paket mi? Aa, değilim tamam. Hayır ya. Of. Ben izleyen varsa bana buradan para gönderebiliyor musunuz ya? Hı. Önemli. Harbi önemli ya. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Ama biz de şu kariyeri bitirmeye çalışırız. Şunu bitirmeye çalışırız. Yani ben şöyle var. Hepsini yenerim ama neyse. Ne? Bitirirsem belki daha güzel olur. Yarış süresi dört saniye beş saniye. Kolay. Yapamaz mıyım? Yaparım. Bu adamların hepsini de geçelim oğlum ya. Bana bunlarla mı geliyorsunuz? Oho. Ben şu an geçtim onları. Oho, bitti. Sadece geçelim yani. Adam iyi yenmiş olabilir ama. Şöyle. Ben affetmem. No, geçtik. Bak. Aa, şöyle sürüşümüz değil. Şuradan şeye tıkladık. Bitti. Adamları attım. Arkamdan attım adamları ya. Arkamdan attım adamları <laughs> kolayca.
Sınıfı mı gerekli? Oho oğlum ben de sınıfımı açarım. A sınıfını açarım. E, de açarım. Aha, her şeyi açarım. Bakalım. Manuel direksiyon. Manuel direksiyon. Hayır, üç yüz otuz birde kalıyor da bu. Nismo. Oho. Kötüymüş. Harbi kötüymüş. Hı. Hı. Size şuradan rengini değiştireceğim. En son siyah yapacağım demiştim. Yapacağım demiştim. Dur. Şimdi dönüştürdük. Şu de dönüştürelim. Tamamdır. Özel renklere girelim. Şöyle beyaz olmasa ne diyeyim? Nasıl olsa ki? Şöyle sarı. Beyaz var mı ki? Beyaz olur. Şuradan da şey rengine mavi yapayım. Sarı tamam oldu. Vallahi çok iyi oldu. Gövde parçalarına girelim. Bagaj. Şöyle oldu oldu oldu. Çok iyi oldu. Çok oyunculu adamım. O zaman çok oyunculuğa girelim. Beş kere yarışalım. Şuradan çok oyuncu. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Tekrar geldim arkadaşlar. Çok oyunculuğa geçecektik en son. Oyna dedim. Gold'da Silver'ın yapıyoruz. Tamamdır. Oyunculuğa girdik.
Bir kere yaklaşacağız. Tamam. Tamam. Onlara göre çok kötüyüm ama neyse. Babam gibi gidiyorlar ama. Oha, bunlar beni çoktan geçti. Oha, bunlar beni çoktan geçti. Of, adam saf dışı etti. Yok. Yok olmaz. Yani olsa da zor olur. Kazanamayız ama imkansız kazanmamız. Yani kazanamayız. Belki bir şansla kazanırım ama zor. O zaten bitti. Oho, oho bitti zaten. Bitti ya. Bitti bitti. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.